Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Bombom üç yüz otuz yedi hakkında konuşacağız. Şöyle oyunun genel durumu hakkında bir konuşmak istiyorum. Bayağıdır kendi hesabımı göstermiyordum. Bu arada şu an saat çok geç, o yüzden çok fazla bağıramayacağım, sesli konuşamayacağım. Hem genel olarak bir hesabın durumuyla hem de oyunun durumu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Yaklaşık on bir senedir falan bu oyunu oynuyorum. Aslında daha önce gördüm. iki bin on ikide falan gördüm arkadaşlar. O zamanlar iki nokta altı falan vardı. Arkadaşın hesaptan oynuyorduk onu. Ya ben çok bilmiyordum, ondan oynuyorduk. Onun da hesabı şuydu bakın. Şu hesaptı. İşte sonsuz aşk zaten iki nokta altıdan kalma belli oluyor. Süper fıçı falan. O zamanlar tabi artı basmak kolay değildi. Benim de hesap şuydu galiba. A V F R veya A V F olması lazım. Böyle abuk subuk bir ismi vardı. Bunlar eski hesabım. iki bin on iki hesabımdı bu. Bakın şu. Ama hiç gelişmedi. Artı beş silah falan var. Öfkesi vardı. Öyle kaldı işte. iki bin on üçte arkadaşlar bunu açtım. Şurada da ekranda da çıkacak zaten birazdan. Yeniçeri yirmi dört diye ismi. Onu da bayağı geliştirmiştik işte. En son ismi böyle oldu. Bu isimle devam ediyorum. Zaten bayağıdır da bu isimle duruyorum yani. Şu an gördüğünüz gibi çar iki yüz milyon oldu. Ama bu çar arkadaşlar çok eski olduğu için hani çok fazla yükleme yapılmadı. Hani siz de on bir sene oynasanız belki bu çardan daha iyi bir çar yapardınız. Tabi aralıklı on bir sene diyeyim. iki bin on altı iki bin on sekiz arası yok direkt yani. iki bin on dokuzdan itibaren oynuyorum işte. Aralıklı tabi, tüm gün oynamıyorum yani. Bir ara tüm gün oynuyordum ben bunu iki bin yirmi sırasında falan tüm gün oynuyordum. O zaman bayağı iyi kasıldık işte, futboldan çizim falan kasıyorduk. Şu an başkası kasıyor yani. O, o zaman bayağı güzeldi yani. Kadro falan da iyiydi. iki bin yirmi ikiden sonra arkadaşlar oyun iyice kötüleşti. Artık hiç zevk vermemeye başladı. Şöyle bir bu hesabı bir göstereyim. Şimdi eğitimler zaten max, her şey maksimum altmış üç level. İstesem yetmişte yaparım bunu ama canım yapmak istemiyor. Hani altmış üçte kalsın diyorum. Level almak bu oyunda iyi değil. Bakın çanta bu şekilde. Bunları şimdi diyeceksiniz bunlar kuponlu nasıl değil yani? Nasıl bunlar kuponsuz değil, yüklemeden gelmedi? Arkadaşlar bunların bütün silahlar, bakın gördüğünüz gibi bütün silahlar tamamen takas etkinliklerinden falan veya giriş etkinliğinden geliyor. Hani on bir sene siz de toplasanız hepsini alırsınız zaten. Şunlar da yedi ay atmaktan geliyor. Gold'ları zaten sürekli veriyorlar. Parayla alacak hiçbir şey yok yani. Bunları direkt parasız alabiliyorsunuz. Ee, ondan sonra şöyle baktığınızda zaten buz fırtınası yok. Onu parayla alıyorsunuz ya, o bende yok mesela. Ondan sonra şunu yüz lira yükleyip alabiliyordunuz bir ara. Diğer hiçbir şey arkadaşlar kuponlu değil gördüğünüz gibi. Hani her şey, bir de saç var kuponlu. Ama onlar da kaç para ediyor ki? altmış falan ediyor. Çok düşük yani. Bir şeyleri yenilemek için de zaten bağlı kupon kullanıyorum. Bayağı harcadım. İncilerde yine inci çeviklik arkadaşlar. Bunları inci zırt desem zaten bu hesap üç yüz milyon olur en az. Yani emekli bir yere geliniyor evet ama hani çok sınırlı yani. Ben bu hesaba kaç para atmışımdır? dört bin falan. Maksimum dört bin arkadaşlar bu hesaba atmışımdır. Ciddiyim yani. Daha fazla değildir ama işte zaman. Hani zaman paradan daha değerli bence. Ee, güzel etkinlik var şu an. Benim hoşuma gitti. Görev olarak gayet güzel etkinlik arkadaşlar. Çok yormuyor. Bu fakirlik nereden geliyor? Şunu da basayım bari. sekiz yüz tane savaş ruhu tozum varmış. İşte bunlar hep zamanla oluyor. Gelişiyor ama çok zaman istiyor. Yani siz de bir hesap açsanız. Şunu bu arada geçen aldım. Ares kalkanını.
Yine etkinlikten geldi o da. Ya her şey etkinlik benim hesapta. Sadece buz fırtınası yok. Ondan sonra bu maymun zaten emek arkadaşlar. Bunu bir ara verdiler. Siz de alabilirdiniz yani. Ondan sonra V I P on iki olacağız ama dediğim gibi on bir senelik çar arkadaşlar. Hani zamanla harbiden oluyormuş. Onu anladım. Bu arada hazine tarlası gelmiş. Bir de karavan da var. Harcama kötü ama bu ikisi çok güzel etkinlikler arkadaşlar. Hani bence şuna para atabilirsiniz biraz. Özellikle yeni hesap dizecekseniz onlar çok önemli. Direkt şu çizimleri falan hallediyorsunuz. Ondan sonra şu bombom savaşçıları biraz halloluyor. Ondan sonra şu üçü halloluyor. Diğerleri birkaçı ikileniyor falan. Öyle. Güzel etkinlik. Ben o etkinliği seviyorum. Ya oyundaki en iyi etkinlik olabilir. Hazine tarlası. Çok iflas eden de gördüm bundan ama oyunu bırakan var hatta. Ama kazandırınca da iyi kazandırıyor. Şöyle bir D D ödüle bakalım. D D ödülü bayağı geliştiriyorlar arkadaşlar. D D ödül bence güzel. Altın kart lazım çoğu kişiye. Ama çıkmıyor ya. Hani yetmiş bin kupon veriyorsunuz ama çıkmıyor yani. Oranlar düşüyor sürekli. Ondan sonra arena destan bileti çok kolay kasılıyor zaten. Cesaret madalyasını da veriyorlar. Geri dönüşümden hoparlör kasılıyor falan. Forever yüzükleri de şuradan yapılıyor. Meyvelerden çıkarıyorsunuz. beş yüz bağlı kupona yeniliyorsunuz. Sonra X P kalıcı X P'lere girişten aldığınız kalıcı X P'leri basıyorsunuz. Alın size ücretsiz yüzük falan. Bakın artı yedi yapmak için bayağı X P yüzük lazım. beş seviye. Fazla gelişmiyor yani. İşte ondan sonra totemler yirmi beş mesela. on bir senedir oynuyorum, totemler yirmi beş. Hayvan formları o yine on bir senedir oynuyorum. Yarısı yok. Hatta kaç tane var ya? Dur bakayım. bir, iki, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane pet formu var. Kalan yirmisi yok. Binek çizimi olarak bunlar zaten stok. Parasız bunlar. Bunların da yüzde doksan dokuzunu alabiliyorsunuz parasız. Kızak şimdi verdiler zaten. Yeni verdiler. Yine alabiliyorsunuz kolayca. Jet motorunu almamış mıyım ya? Ben bunu aldığımı hatırlıyorum bu arada. Sevimli tavşanı da verdiler. Kraliyet filini de veriyorlar. Yani bayağı bir şu deniz ördeğini de vermişlerdi. Mekanik ayı yüklemeye koyuyorlar. Mistik tilki de öyle. Kılıç dişli kaplan da öyle. Ama çoğunu veriyorlar. Şu doğum günü unicorn'u da yüklemeye gelir herhalde. Bayağı binek çizimi açmışım bu arada. Ha, dediğim gibi hiçbiri yüklemeden değil. Ya oyunda emekle bir yere geliniyor ama hani çok sıkıcı oluyor. Bir de çok yorucu oluyor. Ha, özellikle artık çok güzel ekip de yok oyunda. Aktif yok arkadaşlar pek. iki yüz milyon oldum ama açıkçası çok sevinemiyorum. Çünkü kimse kalmadı oyunda. Oyun başa sarsa daha güzel olur sanki geliyor bana. Hani iki yüz milyon hesap olduğu halde söylüyorum bunu bir de. Yani şu incileri zırh yapabilsek zaten dört yüz milyon net olurduk yani. üç yüz kesin de dört yüzü bilmiyorum. İnci hasar zırh olsa mesela. İşaretler bayağı kötü benim. Hani yeşil falan takıyorum. Şu an kuponla alınan çok az şey var hesapta. Biraz da oyunun durumu hakkında konuşalım. Yani o kadar az aktif var ki artık. Gerçi şu an saat iki ama hani aktif çok az var gördüğünüz gibi. Hani toplasanız otuz kırk kişi falan var arkadaşlar. iki bin yirmi ikiye kadar oyun güzeldi arkadaşlar. Hani o zaman Dünya Kupası etkinliği vardı. Noel etkinlik vardı. O zaman güzeldi. Artık Noel etkinlik de getirmiyorlar. Oyunun en güzel Etkinliklerinden birisi olabilir o da. Bayağı X P yüzük kasabiliyordunuz. Getirmiyorlar artık mesela onu. Rusya serverına geliyor, bize gelmiyor mesela. Bize bir şeyleri var galiba bunların. Bir garezi falan var. Olabilir yani. Ondan sonra sürüm de gelmiyor. Yani oyunda hep aynı şeyi tekrarlıyoruz. Şu gökyüzü şehrini seviyorum yine ben bu keşfi. Biraz taktiksel olarak ilerlediğimiz bir keşif arkadaşlar. Gökyüzü şehri. Bakın şurada. Bunu seviyorum yani. Bu zor bir keşifte. Sağlam hesap da lazım yani. Ya oyuna yenilik lazım harbiden. Ya da gideceksin üç nokta altı açacaksın yani. P P'lere de bakıyorum. P P'ler de arkadaşlar çok hoşuma gitmiyor. Ya bütün gün böyle oynamak zorunda kalıyorsun ya da Ultra X Large Pay to Win oluyor. Böyle ya da bug'lı oluyor falan. Bir türlü ortasını bulamıyoruz. Bir de ben anlamıyorum neden herkes beş buçuk açıyor ya. üç nokta altıdan bir de beş buçuktan bıktım artık ya. P P olarak bakarsak yani altı nokta sıfır falan da olur. Direkt sekiz nokta yedi emek falan da olur yani. Ama beş buçukla üç nokta altı çok yoruyor. Keşifleri geçmek çok uzun sürüyor falan. Ya bunda en azından görevleri yapıyorum, hesabı geliştiriyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani P P'lerin oynamamız için bir sebep vermesi gerek. Para toplamaya <laughs> geliyorlar genelde. Tabi server'ın dönmesi için para lazım yani, onu söyleyeyim. Hani bu bir gerçek şimdi. Brezilya server'ında oynamayı düşündüm. Ama orası da arkadaşlar hani hem dil problem oluyor, hem hesabı geliştirmeye bayağı üşendim. Hem zamanım yok. Orada etkinlik bol bol var ama orada da Bogo macerası falan yok. Yani bu Bogo macerasını görmedim orada. O bakımdan çok güzel değil arkadaşlar. Ama yeni sürüm açtıklarında şu zaman sınırlıyı yüklemeyi çok daha dengeli verdiklerini fark ettim. Bize direkt mesela iki yüz doksan beşlik silah dayıyorlar. Bence S bir tek bir C V olacak arkadaşlar. Yani bütün güçlüler yetmiş level'lar bir sunucuda toplanacak, S birde toplanacak. Yeni açılan sunucularda sıfırdan başlayacak işte. İlk başta bütün sunucuları birleştirmeler lazım veya her şeyi sıfırlayıp en baştan başlayacağız. Yani başka türlü bu oyunun düzelmesine imkan yok yani. Ya da sürüm gelecek. sekiz nokta sıfır ile dokuz nokta sıfır arası en kötü sürümler. Her zaman söylüyorum, iki nokta altı çok güzeldi. Ondan sonra üç nokta altı çok güzeldi. beş buçuk güzeldi. Bence altı nokta beş falan da güzeldi. sekiz nokta sıfıra kadar güzeldi arkadaşlar harbiden yani. altı nokta beşin en güzel yanı işte futbol kıyafetlerini kullanıyorduk falan. Ben çok fazla oynamadım o zamanlar ama mesela Kapluca'da bir saat dur. Yine aktiflik arttıracak bir görev. Yine iki bin yirmi ikide zevk alıyorduk yani. Neden böyle olmaya başladı onu da anlamadım. Hani sürüm arttıkça normalde oyunun daha eğlenceli olması gerekirken daha sıkıcı bir hale geldi. sekiz nokta yedide yine eğleniyorduk ya nedense. Ben seviyordum yani. sekiz nokta yedi güzeldi. sekiz nokta sekize çok bozdu böyle birden savaşma güçleri iki katına falan çıktı. İyice boka sardı yani. Brezilya sunucusu yine fena değil. Orada eşleme sistemi falan bir milyar S G olan adam başka bir bir milyar S G ile eşleşiyordu. Ya gidip yirmi level kesemiyor mesela herif. Bir de bize sürümleri eksik getiriyor bunlar. Harita olmuyor. Ondan sonra keşif az oluyor. Sadece para kazandıkları şeyi getiriyorlar falan. Ben bu işaretleri sevdim mesela. Güzel. Şu binek hız incisi oyunu çok bozan bir şey. Şu binek incisi. Yani eğer nostalji amaçlı başlayacaksanız yirmi beş level'da kalın bence. Fazla yükselmeyin arkadaşlar. Benim size tavsiyem o yönde. Hani isterseniz yetmiş level full function takılabilirsiniz ama Bence düşük level'da kalın. Özellikle yeni sunucu açılırsa yirmi beş level'da kal. Mesela Brezilya server'ındakiler kırk level'da kalıyordu. Hiçbiri elli olmuyor bu arada. Hiçbiri. Yani bir tane elli olan görmedim. Hani yeni sunucu açıldı onlarda bir hafta önce. Yeni sunucu açtılar. Mesela bize o da gelmiyor. Bize hiçbir şey gelmiyor. Anlamıyorum yani. Hani modlar hiçbir bir şey iletmiyor ya da yetkili ekip bu kadar mı önemsemiyor ya? Anlamış değilim bu oyunun yetkililerini ama gerçekten yazık oldu bu oyuna. Bunu hak etmiyordu bu oyun. Başta çok barışçıl bir oyundu. Kardeşlik oyunuydu harbiden. Sosyal ortam falan vardı. İnsanlar birbiriyle sohbet falan ediyordu. Şu an o da yok. Hani iki bin yirmi ikiye kadar iyiydi bence. iki bin yirmiye kadar süperdi. iki bin yirmiye kadar güzeldi. Ama ondan sonra çok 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 bozdu yani. Hani iki bin on beşi geçin yani. iki bin on beşi geçtim bakın. iki bin on dokuzda bile dehşet zevk alıyordum. Çöp hesabımla bile. Videoları var. Kanalda izleyebilirsiniz. Çok saçma şekilde yeni sunucu açıyorlar böyle. Direkt Ultra X Large Pay to Win etkinlik geliyor falan. Yükleme geliyor. Bir günden iki yüz doksan beşlik hasar çekiyorsun mesela. Brezilya serverında iki yüz kırk ikilik geliyor mesela yüklemeye. Daha dengeli oluyor. Bu X P'nin yüklemesi ama yeni sunucunun yüklemesi böyle olmamalı. Veya harcaması. Mesela bu silah yani ilk gün için olmaz bence sizce. Yani direkt bunu mu çekelim yani, ne yapalım? O zaman hiç anlamı olmuyor sunucunun. Gerçi ben çekemem de bu kadar yükleme yapmadım. Hayatım boyunca şuraya kadar ulaşmadım. Harcamada, e, üç yüz K'ya ulaştım da sekiz yüz K'ya hiç ulaşmadım. Bu arada diğer hesabı da göstereyim bari. O da böyle. Onu da bayağı geliştirdim arkadaşlar. Şu silahı değiştirelim. Ondan sonra çizimleri açayım sizin için hadi. altı milyon oldu. Yani emek hesap kasılıyor evet ama çok zaman yiyor. Bir de oyunda kimse kalmadığı için bir hesap kasmanın anlamı yok yani. Bomboş çünkü oyun. Oysa çok kolay şeylerle yine bir üç yüz online'a çıkabilir. Çok kolay şeyler bakın, çok kolay. Hani çok zor şeyler demiyorum bakın. Çok kolay şeylerle tüm sunucuları birleştireceksin. Düzgün bir dengeli bir sunucu açacaksın. Bug'lı olmayacak falan. Sonra bir de reklam yapacaksın, bu kadar. Hani bunu yapsalar dönecek insanlar var arkadaşlar. Benim tanıdıklardan da var. Hani yeni sunucuya adam gelecek mesela ama yok yani, yok. Brezilya serverındaki gibi açsa dolacak taşacak yani C V. iki yüz yetmiş yedi tane bilgelik boncuğu üç seviye var ama kırk level olmuyorum. Şu X P yüzükler komple etkinlik. Her şey etkinlik ya. Bu, bu çardaki her şey etkinlik. Her şey. Ya üç nokta altıyı falan geçtim artık. beş buçuğu geçtim. altı buçuğu bile arar olduk. Bakın altı buçuk sürüm. Ha o bile güzelmiş yani buna bakınca. Evet, dokuz nokta üç milyon arkadaşlar. Neredeyse. Başka artırabileceğim bir şey var mı? Pet ekipmanları ne durumda? Onlar takılıymış. Şuradan bir düzgün yıkama çıkarabilirsem güzel olacak ama. Heh, güzel çıktı lan. Nice. Nice. Bu çok süpermiş bu arada. Bunu da daha iyi bulabiliriz belki. Güzel. Bu olabilir. Çok hafif artacak. Evet. Oy, oy, çok güzel geldi.
Bunu bir ara satmayı düşünüyordum aslında. Ha, bu kırk level olduğunda net bir on milyon geçer yani. on milyonu rahat geçecek. Oğlum hepsine niye başarısız dedi bu? Binek çizimi olarak eksik ne var? Beyaz gaplan yokmuş. Be- beyaz baplan. Beyaz baplan. Bir de ejderha da yokmuş bu arada. Oh be, o da o en azından o geçti bari. Nice. Tamam. Ya istesek bu hesabı biz çok rahat on milyon yaparız da uğraşamayacağım ya. Zaman yok, zaman. Oyunun adını böyle yapsalar bence daha güzel olur. Yükleme yap, harcama yap, görev yap, takas yap. P P'lerde de yükleme yap, harcama yap, görev yap. Bu kadar. P P'lerde böyle. Bir de yeni sunucuya bakalım arkadaşlar. Yeni sunucuda ne yapalım? Evet, yeni sunucuya geldik arkadaşlar. Kimse yok. Bir ben varım. Bomboş. Yazık la, vallahi yazık. Peki ben yeni server nasıl yaparım arkadaşlar? Şu yedi gün hedef yerine direkt Tanrı yolunu getiririm. Büyük Tanrı yolunu getiririm. Ondan sonra yatırım durabilir. Eşleştirmeyi ben de açarım. Karavanı kaldırırım. Hazine tarlasını kaldırırım. Ondan sonra zaman sınırlıya şey eklerim. O Moğol küresi falan var ya, ekranda çıkar yine. Şey koyarım. Ondan sonra yükleme harcama direkt Brezilya sunucusundaki gibi olur. Şuraya ilk yükleme çekerim. Ondan sonra görev koyarım. Kolay görevler koyarım. İnsanları bezdirmeyecek görevler koyarım. Ondan sonra misyonlar aktif olsun diye misyon atanlara ödül falan veririm. Öyle bir şeyler yani, tip yarışması falan olur. Takas etkinliğini beşlik çizimlerle başlatırım. Ondan sonra takasta silah vermem. Yüklemede de silah vermem. D'de ödüle kesinlikle silah koymam. Şu melekle bogo kalkanını koyarım. Ondan sonra kartları koyabilirsin. Başka şuradan bakalım arkadaşlar. Tasarım kartı koyulabilir. Ayözü de koyulabilir. Harcama yapacak yer lazım çünkü. İnci paketi sınırlı sayıda koyulabilir bence. Yani bir elli tane falan. Ondan sonra güçlendirme taşı koymam kesinlikle. Savaş ruhu tozu koyarım. Evcil hayvan diğerlerini koyarım ya. Matkap koymam bir de. Matkapla güçlendirme taşımı koymam. Bakayım şöyle başka hangi etkinlikleri açabiliriz buraya. Servet tanrısı olabilir mesela. Tapınak etkinlik de koymam. Kutsal yolculuk da koymam. Açtığım sunucuda mesela canavar cevheri ile mor yakut takası hep aktif olacak. Açsaydım tabii daha doğrusu. Ben mod olsaydım falan öyle yapardım. D'de ödüle iki yüz yirmilik silahları falan koyarım. Ondan sonra Pet Adası macerası var ya, onu koyarım. O güzel etkinlik bence. Ya dediğim gibi yani çok zor şeyler değil bunlar. Hani çok basit şeylerle harbiden yeni sunucuyu ayağa kaldırabilirlerdi. Bir de reklam yapacaklar. Önceden duyuracaklar. Şak diye direkt C V açıyorlar. Kimsenin haberi olmuyor yani. Adamlar beş gün sonra öğreniyor yani sunucu açıldığını falan. Bunu Brezilya serverında da yapmamışlar bu arada. Öyle yani genel olarak yeni C V'de bu şekilde olmalı bence. En fazla bu kadar bu oyun toplanabilir. Bir de yeni C V açacaksan diğer bütün C V'leri birleştirmen lazım. Bütün C V'ler birleşecek. Yani S bir bir tane server olacak. Ondan sonra yeni C V açacaksın ama sağlam açacaksın. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.